Bu Allah'ın ölçüsüdür. Şimdi bu ayetlerde Allahü Teala bize müşrikleri helak etmek istediğini söylüyor. Ama bunu bizim ellerimizle yapmak istediğini söylüyor. E burada bizim ne yapmamız lazım? Oturup evde ellerimizi açıp dua mı etmemiz lazım? Allah'ım şu bizim düşmanlarımız olan kafirleri helak et ya Rabbi. Bu, bunu demek yeterli mi? Allahü Teala diyor ki savaşacaksınız. Şimdi ayetleri okuyacağım. Savaşın diyor Allah. Sen şimdi savaşma, evinde otur. Kafirler senin evinin içine kadar girsin. Bütün idareyi ele alsınlar. Sen ellerini aç. Onlara karşı ellerini kullanma. Yumruk olarak şiddetli bir şekilde ellerini kullanma. Vatanını, dinini ve namusunu korumak için hiçbir şey yapma. Sadece Allah'a dua et. Ve her şeyini koruması için Allah'tan yardım bekle. Allah bunu istemiyor. Şimdi okuyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. قَاتِلُوهُمْ يُعَذِّبْهُمُ اللّٰهُ بِأَيْدِيكُمْ وَيُخْزِهِمْ وَيَنْصُرْكُمْ عَلَيْهِمْ وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ وَيَتُوبُ اللّٰهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Sadakallahul azim. Muhakkak yüce Allah'ımız doğru söyledi. Rabbimiz bize şöyle buyurdu. Gatiluhum, onlarla savaşın. İslam'a karşı olanlarla, müşriklerle, kafirlerle, münafıklarla, dini yıkmak isteyenlerle savaşın. Okuyacağım iki ayeti kerime Mekke'nin fethinden önce müminler, müminler hakkında indi. Müminleri teşvik ediyor. Mekke'yi ben size fethedeceğinizi garanti ettim. Hudeybiye anlaşmasından hemen sonra Allahü Teala Fetih Suresi ayetleriyle Mekke'nin kesin olarak fethedileceğini, Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerine bunu nasip edeceğini bildirdi. Gayba dair bir bilgi. Bu kesin olacak. Ama müminlerin kalbinde bir soru var. Ne zaman? Ne zaman? Hala Mekke, yani bizim için en kutsal yer onların elinde. Biz Medine'deyiz, dışarıdayız. Sahip olduğumuz İslam'ın merkezi yere giremiyoruz. Evlerimizi bıraktığımız, mallarımızı bıraktığımız ana vatanımıza giremiyoruz. Ne zaman? Müminlerin kalplerinde bir öfke var, bir sabırsızlık var, bir beklenti var. Ne zaman? Allah'ın söylediği her şey çıktı, bu da çıkacak. Ama biz görecek miyiz? Bize nasip olacak mı? Müminler bunu bilmek istiyor. Allahü Teala da diyor ki, "Gatiluhum", müşriklerle savaşın. Savaşacaksınız. Siz savaşmadan ben size zaferi vermem. Siz hamle yapmanız gerekiyor. Herhangi bir kul ilim öğrenmek istediği zaman hamle yapması gerekiyor. İki şekilde hamle yapacak. Bir, ya ilim meclisine gelecek.
Ya da oturduğu evinde ilim, ilme dair videolar açacak, yazılar açacak, kitaplar açacak. Bu ikisi olacak. Bu ikisinden birini yapmadıkça bu kul ilim sahibi olamaz. Allah'ın ilmi vermesinin iki yöntemi budur. Bir yöntem daha vardır, çok az kullanır. Direkt olarak kulun kalbine ilham etmesi. Buna ilmi ledünniye denir. Çok nadir, çok az, halis, ihlaslı kulların kalbine bunu ilham eder. Ama biz, biz buna kendimizi bağlayamayız. Bizim bağlayacağımız şey ilmin gerektirdiği şeyi yerine getirme, adım atma, ileriye gitme, ilim meclislerinde bulunma ve aklımızı, kalbimizi ve ruhumuzu ilimle doldurma. Yöntem bu. Biz bu yönteme varacağız. Daha sonra Allah dilerse kalbimize akın akın hikmeti, ilmi, ilmi ledünniyeyi verebilir. Bu onun indindedir. Kimse onun yapacağı işten sual edemez. Biz ondan bekleriz bunu. Ama bunu bizim kalbimize vermesi için hamle yapmamız lazım.